7 Kasım 2020. Bugün cumartesi, haftalık izin günüm. Bugün de altın aramadayız derede. Bir kovaya yakın geçirdim savaktan. Konsantre elenmiş toprak yani. Bakalım. Nasıl bir verimliliği var bakalım. Bir yerden aldım ama tek tük veriyordu. Ama bir panda 1 2 böyle 3 4 falan yoktu ama pek de bu bölgede bulamadım. Böyle 2-3'e veren, 2-3 tane altın veren. Bir tane veriyor yerine göre. Ama bakalım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Konsantreyi yani şu an konsantreyi panlıyorum. Bakalım biraz da kovanın dibinde var. Hepsini bir anda panlayamıyorum. Fazla geliyor. Herhalde acemi olduğumuz için bize fazla geliyor. Evet, pandan çıkan altınlar. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, daha konsantre var. Onları da savaktan geçireyim. Bakalım ne kadar çıkacak. Evet. 7 Kasım 2020. Bir kovaya yakın toprak elemiştim. Onun bir kısmını bir önceki videoda pandan geçirdim. Panladım yani. İkinci kısmını konsantrenin yani savaktan çıkan konsantrenin ikinci kısmını da şimdi panlıyorum. Bakalım bundan ne kadar çıkacak göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Deremiz de şöyle bayağı akan bir dere. Debisi yüksek bir dere yani. Şöyle kayalık. Şu ilerlerden aldım toprağı. Şurada savaktan geçirdim. Bakalım. Konsantrenin ikinci bölümünde ne kadar altın çıkacak, verim alacağız. Görelim bakalım. Evet, ikinci panımızdan çıkan altınlar da şurada. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Küçük küçük. Ama olsun.